Merhaba çocuklar. Bugün okuyacağımız hikayenin ismi Paylaşmanın Gücü. Bir zamanlar Renkli Orman adında büyük bir orman vardı. Bu ormanda her türlü hayvan yaşardı ve hepsi birbirini çok severdi. Ama en sevdikleri şey paylaşmaktı. Bir sabah küçük panda ormanda gezintiye çıkarken bir ağaç altında birlikte oynamak adında büyük bir oyun kutusu buldu. Kutunun içinde çok güzel oyuncaklar vardı. Top, peluş oyuncaklar, uçurtmalar. Küçük panda çok mutlu oldu. Bunları hemen arkadaşlarımla paylaşmalıyım diye düşündü. Küçük panda hemen küçük tavşanı buldu ve ona kutuyu gösterdi. Küçük tavşan, bak ne kadar çok oyuncak var. Hadi birlikte oynayalım dedi küçük panda. Küçük tavşan gülümsedi ve cevap verdi. Gerçekten mi? Ben de seninle oynamayı çok isterim. Birlikte kutuyu açtılar ve oynarken çok eğlendiler. Küçük kelebeği de davet ettiler. Küçük kelebek uçurtmayı uçurtmak istedi. Hadi küçük kelebek, sen de bizimle oyna dediler. Ve herkes çok mutluydu. Birlikte oynarken çok gülümsediler ve hep birlikte çok eğlendiler. O gün ormandaki diğer hayvanlar da oyunu gördüler ve onlara katıldılar. Sonunda herkes kutudaki oyuncakları paylaşarak mutlu bir şekilde oyun oynadı. Küçük panda herkesin mutlu olduğunu görünce çok ama çok sevindi. Küçük panda bir an durup düşündü. Paylaşınca her şey çok daha eğlenceli oluyor. O zaman paylaşırsak hem kendi mutluluğumuzu hem de arkadaşlarımızın mutluluğunu artırmış oluruz. Ve o günden sonra küçük panda paylaşmanın gücünü herkese öğretti. Orman daha da mutlu ve huzurlu bir yer haline geldi. Hikayemiz de burada sona erdi.